Merhaba herkese, ben İş Yatırım Ekonomisti Dağlar Özkan. Para Nereye Gidiyor serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. yirmi sekiz Nisan iki Mayıs haftasının verilerini değerlendireceğiz. Öncelikle çok kısa bir özet vereyim. E, yabancı yatırımcı hareketinde hisseye giriş var. E, bu işin olumlu tarafında. E, para piyasası fonuna yerleşiklerin çok ciddi bir ilgisi var. Orada korkunç büyük bir giriş var. Dövize yönelim yok yerleşik yatırımcılar tarafında. Bardağın boş tarafında ise bir miktar yabancının devlet tahvilinden çıktığını görüyoruz. Borçlanma araçlarına ilgi de biraz zayıf ama sonuç olarak ben çok kötü bir tablo görmüyorum. Rezervlerde de mütevazi bir toparlanma görmeye başladık. Biraz daha detaya girmek adına öncelikle yirmi sekiz Nisan iki Mayıs haftasının yabancı sermaye hareketlerini inceleyelim. Dediğim gibi hisse senedinde bir giriş var. üç haftada toplam giriş neredeyse beş yüz elli milyon dolara ulaştı. Son veride yüz yetmiş milyon dolar kadar bir giriş var. E, ufak rakamlar ama bulunduğumuz dönem için bence iyi ve olumlu bir sinyal. Tahvilde biraz çıkış var son veride. bir milyar doların biraz üzerinde. O çok iyi bir, e, sinyal değil. Ancak e, o tarafında önümüzdeki dönemde ben normalleşmesini beklerim. Yani biraz oynak gidebilir. E, daha önceki haftada mesela biraz giriş vardı. Dolayısıyla biraz daha verileri yakından izlemek lazım. E, yabancı yatırımcı ilgisinin gerçekten toparlandığını söyleyebilmek adına. Eurobond tarafında ise yabancının sekiz haftadır kesintisiz çıkışı var. Bu tarafta çok bir şey değişmiş değil. E ama çıkışların boyutları bir hayli ufak. Dolayısıyla hani çok fazla vurgulamaya gerek yok. Özel sektör tahvil tarafında da benzerce bir durum var Eurobond'da. Burası çok küçük bir piyasa. Dolayısıyla hani genel resmi fazla değiştirmiyor. Ama kendi tarihsel eğilimine göre nispeten yüksek çıkışlar görüyoruz. Ocak ayındaki girişlerin tersine dönmesi gibi düşünüyorum. Ama son veride de bir miktar çıkış var. Şimdi yerleşik sermaye hareketlerine bakalım aynı dönemde. Olumlu tarafta saydığım yerleşik yatırımcının döviz biriktirmemesi. Burada net bir şekilde görüyoruz ki son iki haftada yerleşik yatırımcıların, gerçek kişi olsun, tüzel kişi olsun, son iki haftada bir döviz alımı yok. Aksine bir miktar satmışlar. Son veride bu biraz daha belirgin. Hem gerçek kişilerin hem tüzel kişilerin döviz hesapları geriliyor. Bu dediğim gibi iyi haber. Maliye Bakanı da sık sık bundan bahsediyordu. Yani son dönemdeki şoklarda yerlilerin dövize yönelimi çok sınırlı oldu diye. Gerçekten de Merkez Bankası zamanlı bir sıkılaşmaya gittiği için böyle olmuş gözüküyor. T L mevduat tarafıyla da karşılaştırmamız lazım tabii. Hani döviz tarafından bir çıkış var ama bu para gerçekten T L vadeli mevduata mı gidiyor diye. Pek değil. Yani buradaki artış çok sınırlı. Faiz gelirinin hesaplara yatışını da içeriyor. E ama ufak da olsa bir paranın büyüğü tabii ki para piyasası fonlarına gidiyor. E onu en son bahsedeceğim ama bu haftanın esas Büyük olayı o. K K M dışındaki T L vadeli mevduata yönelik yatırımcı ilgisini böyle dört haftalık hareketli toplamla hesapladığımızda hani bir belli bir toparlanma çabası olduğunu görüyor gibiyiz. Önümüzdeki dönemde ama sanki daha çok kısa vadeli faize yönelecek yerli yatırımcılar diye tahmin ediyorum. Özellikle Mayıs, Haziran aylarında ya da Haziran'ın ilk iki haftasında P P K'ya kadar. P P K'da bir faiz indirimi gelmezse belki yavaş yavaş enflasyon beklentilerinin de iyileştiğini görürüz. Dolayısıyla daha uzun vadeli bir T L görüşü, daha uzun vadeli bir T L stratejisine yönelmek kolaylaşabilir. Ama şimdilik kısa vadeli faiz yeterince cazip gibi. Sonuç olarak T L döviz dengesi sistemde biraz iyileşmiş. Sistemdeki mevduat payında T L'nin payı yüzde elli yedi virgül yedi, önceki hafta elli yedi virgül dörttü. Dolayısıyla sıfır virgül üç puan bir artış var. Dövizin payı otuz dokuz virgül dörtten otuz dokuz virgül üçe gerilemiş. K K M'nin payı da üç virgül ikiden üç virgül bire gerilemiş. Yani doğru yönde bir miktar ufak bir iyileşme var. Tarihsel bakarsak da iki bin on yedi seviyelerindeyiz. Yani çok kötü değil. Mevduat tarafındaki nispeten T L pozitif hikayeden bahsettim. Şimdi biraz borçlanma araçları tarafında nasıl ona bakalım. Eurobond tarafında pek yerli yatırımcı ilgisi olmamış son veride. Ufak bir çıkış var. Döviz mevduattaki gerileme hani Eurobond'a gidiyor diyemeyiz dolayısıyla. Bu aslında liralaşma açısından kötü değil. Diğer yandan D I B S tarafında da, yani devlet iş borçlanma senetlerinde de yerleşik yatırımcının bir, pek bir ilgisi yok. Çok ufak bir gerileme var buradaki yerleşiklerin D I B S pozisyonunda. İlginin biraz zayıfladığını burada da görüyoruz. Yabancı ile beraber yerli de çok yirmi sekiz Nisan iki Mayıs haftasında D I B S'lere yönelmemiş. Burada hani piyasa geneli için bir Mayıs'ın etkileri olmuş olabilir. Piyasaların kapalı olduğu bir gün sonuçta bazıları Cuma ile birleştirip tatil yapıp piyasadan uzak durmuş da olabilir. Ee, ama hani sonuçta ta-, gördüğümüz resim bu. D I B S hareketinin detayına baktığımızda, yani yerleşik yatırımcı gruplarına göre kırılıma baktığımızda bir tane net iyi haber ortaya çıkıyor. Hane halkının D I B S alımı devam etmiş. Çok uzun süredir devam ediyor bu. Hani yüksek servet sahibi yatırımcı gidiyor, tahvil alıyor. E, son dönemde artan getirileri bir fırsat olarak görmüşler. Bunun devam etmesi, e, orta vadeli ilgi açısından olumlu. Fonların hareketi biraz daha oynak olabiliyor. Devlet tahvili ve Eurobond'da nette çok bir yatırımcı ilgisi olmasa da Ö S T tarafında durum biraz farklı. İki haftadır makul seviyede alım görüyoruz. Dolayısıyla hani burası biraz daha, e, toparlanmış gibi. Borçlanma araçlarında da çok kötü bir tablo yok. E, şimdi asıl hikayeye gelelim. Menkul kıymet yatırım fonları. Elbette hesaplama yöntemimizde ufak hatalar olabilir ama para piyasası fonlarına geçen hafta çok büyük bir giriş olduğunu görüyorum. Burada benim hesapladığım rakam neredeyse altı yüz milyar lira. Dolayısıyla çok kuvvetli bir e, giriş olmuş. Bir anda e, çok fazla yatırımcı artan faizle buraya yönelmiş. Daha küçük piyasası olan fonlarda yine küçük hareketler var. İşte algoritmik, e, yabancı hisse ve gümüş fonlarında giriş görüyoruz. Ama hani para piyasası fonu çok net bir şekilde özel bir hikaye ve bence olumlu da bir hikaye. Son dönemde zaten faizin cazip hale geldiğinden gerek enflasyonla karşılaştırarak gerek de enflasyon ana eğilimiyle karşılaştırarak bahsediyordum. Son dönemde zaten para piyasası fonu faizinin oldukça cazip bir seviyeye geldiğinden bahsediyordum. E, gerek enflasyonun ana eğilimiyle aylık olarak e, baktığımızda karşılaştırırsak cazip, gerek e, önümüzdeki on iki ay için enflasyon beklentileri açısından cazip. Dolayısıyla buradaki ilgi biraz e, bir süre devam edecektir. E, Merkez Bankası yönetiminin de hani verdiği sinyaller sanki Haziran'da faiz indirimi olmayacakmış gibi. Temmuz'a kadar faiz indirimi olmaz, Temmuz'da ufak adımlarla başlanırsa hani buraya daha girişler devam eder diye düşünüyorum. Yatırımcıların çıkış yaptığı, dolayısıyla negatif ayrışan fon temaların başında borçlanma araçları fonları geliyor. Ee, bu tarafta kayda değer bir çıkış görüyoruz. Hem kısa hem uzun vadeli borçlanma araçlarında hem de özel sektör borçlanma araçlarında durum bu şekilde. Ee, zaten hani kısa vadeli faizin çok cazip olduğu bir anda ilk başta buradan para piyasası fonuna para geçmesi çok şaşırtıcı değil. Diğer yandan altın fonlarından da bir çıkış var. Bu biraz daha şaşırtıcı. Önceki hafta güçlü bir giriş vardı. Gümüşten çıkıyorlardı. Şimdi bu hafta gümüş fonlarına giriş olmuş. Daha doğrusu yirmi sekiz Nisan iki Mayıs haftasında gümüş fonlarına giriş olmuş. Altın fonlarından çıkış görüyoruz. Saydığım temalar dışında işte banka hissesi fonları, kira sertifikası fonları, iştirak hisse senedi fonları, teknoloji, çoklu varlık gibi temalarda da yatırımcıların çıkış yaptığını görüyoruz. Varlık gruplarından bahsettim. Hem iyi hem kötü haber var ama çok panik yapacak bir durum yok ve iyi haberlere odaklanmayı şu dönemde ben tercih ederim. Şimdi daha makro anlamda dünya ile olan para akımlarına bakalım. Merkez Bankası rezervleri nereye gitmiş? Bir makro düzeyde bunu inceleyelim. Burada günlük veriye bakıyorum. Dolayısıyla sunumun önceki kısmından daha güncel veriler var. Son veri de yedi Mayıs'ın Merkez Bankası bilanço verisi. Öncelikle on sekiz Mart'tan günümüze değişim ne kadar oldu? Bunu bir hatırlayalım. Ham veride, yani brüt rezerv ve net rezervi swap ve altın fiyatlarıyla düzeltmediğimiz veride otuz iki otuz beş milyar dolar civarı bir rezerv kaybı görüyoruz. Tabii bu rakamdan swaplardaki artışı ve altın fiyatlarındaki yükselişi çıkardığımızda kırk yedi elli milyar dolarlık bir kayıp buluyoruz. Bu rakam önceki günlerde altmış milyar dolara yaklaşıyordu. Yani bir miktar iyileşme olduğunu görüyoruz. Özellikle yirmi sekiz Nisan sonrasında rezervlerde anlamlı bir toparlanma var. altı milyar dolar kabaca swap hariç net rezerv yükseliyor. Bu yükselişin bir bir buçuk milyar doları muhtemelen altın fiyat artışı kaynaklı ama gerisinin gerçek olduğunu düşünüyorum. Sonuç olarak brüt rezerv yüz kırk üç milyar dolar seviyesinde. Dediğim gibi yirmi sekiz Nisan'da bir dip yapıyor, ardından yavaş yavaş yükseliyor. Şu an geldiğimiz yer yani uluslararası karşılaştırma açısından zayıf ama kendi tarihsel karşılaştırmamızı yaparsak, yani mesela iki bin yirmi üç genel seçimleri, iki bin yirmi dört yerel seçimleri öncesi rezerv düzeyine bakarsak hala nispeten iyi bir yerdeyiz. Tabii ki önümüzdeki haftalarda rezerv biriktirmemiz gerekiyor. Merkez Bankası da bunu ön plana koyduğunu ifade eden açıklamalar yaptı. Net rezervi de ben otuz iki milyar dolar civarında buluyorum. Tabii ben kamunun Merkez Bankası'ndaki mevduatını da bundan, bu rakamdan düştüğüm için piyasadaki diğer oyunculara kıyasla biraz daha düşük bir rakamdan bahsediyorum. Bu bir Merkez Bankası'nın döviz varlıklarından döviz yükümlülüklerinin çıkarmasıyla bulduğumuz bir aslında net döviz pozisyonu kalemi. Burada da net bir şekilde dipten dönüşün son günlerde istikrar kazandığını ve mütevazi bir toparlanma olduğunu söyleyebiliriz. Tabii rahat edeceğimiz noktalardan hala çok uzağız. Swap hariç net rezervlerde de benzer bir toparlanma var. Orada da rakam on üç milyar dolar civarına geldi. Şimdi tekrar mikroya inelim. E, yurt içi talep tarafında, kartlı harcamalar tarafında para nereye gidiyor? Sektörler arasındaki e, dağılıma, kırılıma bakalım. Son bir yılda kartlı harcamalar yüzde elli iki artmış. Burada hem fiyat etkisi var, hem hacim etkisi var, büyüme var. Hem de nakitten kartlı harcamaya geçişin etkisi var. Dolayısıyla hani enflasyondan yüksek olması şaşırtıcı olmaz. Ben Mayıs ayında yüzde otuz yedi kadar bir yıllık enflasyon bekliyorum. otuz yedinin biraz altında, yuvarlayarak otuz yedi oluyor. Ve de çeşitli sektörlerde yıllık harcama tutarı bu otuz yedinin belirgin altında kalıyorsa bu sektörlerde sanki işler iyi gitmiyor diyorum. Çok üstündeyse iyi gidiyor diyorum. Tabii bayram dönemlerinde takvim etkileri oluyor. Kurban ve Ramazan bayramları her yıl kaydığı için yıllık karşılaştırmalarda da bazen baz çok etkileyebiliyor. Ama içinde bulunduğumuz dönemde bu çok belirleyici değil. Sektörleri tek tek incelediğimizde öne çıkan, zayıflığıyla öne çıkanlar elektrikli elektronik eşya, hava yolları, sigorta, giyim aksesuar ve benzin yakıt istasyonları. Yakıt tarafındaki hikaye tamamen uluslararası fiyatlarla ilişkili. Sigorta, havayolu, elektronik eşya ve giyim sektörleri için en azından iç talep tarafında nispeten zayıf bir görünüm görüyoruz. Burada giyimi biraz daha net bir şekilde saha gözlemlerinden de teyit edebiliriz. Havayolu tarafında belki biraz dönemsellik olabilir. Genel anlamda yabancı talebine dair çok olumsuz bir tablo görmüyoruz.
Sigorta tarafı da ilginç tarafta da çok güçlü olmadığını görüyoruz rakamın. Elektrikli elektronik eşya tüketiminin e, zayıf seyretmesi hem beyaz eşya sektörü için hem doğrudan kişisel elektronik mağazalar için e, önemli. Orada zaten hani piyasa etkileri e, bir zayıflama görüntüsüyle uyumlu. E, gıdanın enflasyonla aşağı yukarı el ele gitmesi bence makul bir senaryo. Defansif bir sektör olduğu için özel bir yorumlama yapamam bu tarafta. Diğer yandan pozitif ayrışan sektörlerin başında kuyumcular var. Kuyum harcamasında yıldan yıla yüzde yüze yakın artış var ama bu tamamıyla fiyat etkisiyle alakalı. Dolayısıyla buradan özel bir yorum yapmamalıyız diye düşünüyorum. Sağlık sektöründe rakam yüksek, yüzde yetmiş. Bu sektör için olumlu. Burada hem hizmet, ürünler ve kozmetik dahil bu tarafta iç talep kuvvetli seyrediyor diyebiliriz. Zaten yaşlanan bir nüfusta bu gayet beklenilebilir bir durum. Bireysel emeklilik tarafında da rakam kuvvetli. Mobilya tarafı güçleniyor. Bu biraz şaşırtıcı. Önceki haftalarda mobilya çok zayıftı. Ve burada sektörün güçlendiğinin altını çizmek lazım. Önceki haftalarda enflasyonun altıydı rakamlar. Şimdi iki üç haftadır burası toparlanıyor. Hani vurgulamak isterim. Diğer sektörlerde çok ayrıştıran bir hikaye görmüyoruz. Bu haftanın sunumu bu kadardı. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.